Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. An Hatimil Esammi rahimehullah ennehu kâle, buyurdu ki Hatimül Esam Hazretleri, El aceletu mineşşeytan illa fi hamseti mevadi'a. Acele şeytandandır ancak 5 mevzide, 5 yerde acele etmek lazım. <clears throat> Fe inneha min süneni Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. İşte bu 5 yerde acele etmek Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetidir. Peki nedir bunlar? El-it'amu zayf izâ nezele. Bir misafir geldiği zaman ona yemek yedirmek nedir? Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetindendir. Ve bunda da acele etmek lazım. O yüzden Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor Resulullah Efendimizin şöyle buyurduğunu: Men ed'ame ahâhul müslim şehvetehu. Kim sevdiği şeyi kardeşine yedirirse, sevdiğini. Efendi babamız Efendi Hazretlerimize buyurmuş ya, oğlum Mahmud, iki tane elma göstermiş. Benim nefsim ne diyor biliyor musun? Büyüğünü kendine al, küçüğünü Mahmut'a ver. Böyle diyor ya. Şimdi bunun tam tersi, hani öyle değil de o bize anlatmak için bize anlatıyor bize. Ama kim men ed'ame ahâhul müslime, Müslüman kardeşine yedirirse neyi? Şehvetehu, sevdiğini yemek yedirirse, sevdiği yemeği yedirirse harramahullahu teala alennar, Allah onun vücudunu cehenneme haram kılar. Evet. Bir, burada acele etmek lazım. İki, ve techizül meyyit. Cenazenin defnedilmesinde acele etmek lazım. Anlayamadığım bir şey var. Adamı alıyorlar buradan ta Türkiye'nin öbür ucuna götürüyorlar. Niye götürüyorsun? Vasiyet etmişti. Veyahut da bizde adet. Ya kardeşim, orada yatınca farklı mı olacak? Burada yatınca farklı mı olacak? Niye böyle bir vasiyette bulunur bir insan? Bunu da anlamış değilim. İstanbul'da bu kadar sahabe varken bir insan al beni götür ta Türkiye'nin öbür ucuna der mi yani? Bu kadar sahabe-i kiram burada varken. Allah dostları buradayken.
Ve teçhizül meyyit izâ mâte. Birisi öldüğü zaman cenazeyi defnetmek de acele etmek, evet, sünnetlerdendir. Resulullah Efendimizin bir hadis-i şerifi rivayet ediliyor. İzâ mâter raculu min ehlil cenne, cennet ehlinden birisi vefat ettiği zaman istahyallahu azze ve celle en yuazzibe men hamelehu ve men tebi'ahu ve men salla aleyh. Cennet ehlinden birisi vefat ettiği zaman onun cenazesine katılıp da onun tabutunu taşıyan, onun cenazesinin peşinde giden, cenaze namazına katılanlara Allahu Teala Hazretleri azap etmekten haya eder. Bir misal vereyim burayı anlayabilmemiz için. Sevdiğin birisi sana geliyor, yanına geliyor. Onu getirirken de sevmediğin bir adam veya bir iki adam, 3-5 adam da gelse, onunla beraber kapıya vursa, hiç içeriye almayacağım bir adamı sırf iyi bir insanla, hatırı nazı geçen bir insanla geldi diye adam içeriye alır. Ben alırım, bilmiyorum. Neden bu? O insanın kalitesinden, merhametinden, ahlakının güzelliğinden. Allah Celle Celaluhu, sen ben kimiz ki yani? Üçüncüsü acele etmekte ve tervicül benat izâ belagat. Evet, kız çocukları, kızlar, erkekler de keza aynı aslında. Belirli bir buluğ çağına geldikleri zaman bir an önce evlendirilmesi. Tabii bu şu değil. Çocuk evliliği falan. Böyle değil. Ama mesela şimdi örfüne, adetine göre, örfüne göre bakarsın, örfe itibar edilir İslam'da. Belirli bir yaş vardır. Devlet de zaten o yaşta mesela 18 demiyor mu? Reşit. Babası bile karışamıyor. Acele etmek lazım. Yoksa var ya, çok fena sonuçlar doğuruyor iş. Daha ve gazâ'ut deyn izâ vecebe. Borcun zamanı geldiği zaman ödemekte acele etmek lazım. Evet. Ey, verdiğimizi alamıyoruz, aldığımızı ödeyemiyoruz. Böyle bir hal olduk ya.
Beşincisi ise ve tevbetü mine zenbi izâ fetara. Bir kul beşeriz yani. Kul hatasız, Mevla afsız olmaz. İnsandan bir hata meydana gelebilir. Gelir yani. Mümkündür. Benden gelmez diyen adam zaten bu söylediği laf bile hataların en büyüğü yani. Bari hiç olmazsa, değil mi? Yaptığın hatanın peşinden bir tövbe istiğfar et ya. Tövbe istiğfar et. Bir hata mı yaptın? Özür dilemesini bil ya. Bari düzgün konuş, değil mi? Neyse burada kalsın da velhamdülillahi rabbil alemin.